Hepinize selam arkadaşlar. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Zeynep.
Ben Gökmen.
Bugün arkadaşlar ikimizin kanalı olan bu kanala ilk videomuzu çekiyoruz. Gökmen hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk.
Zaten ikimizin kanalı. Hoş bulduk desem demesem fark etmez. Neyse.
Hoş bulduk dedim dedim.
Bombayı kur ve patlat.
Zaten ha, aynen ikimizi tanıdım.
Arkadaşlar bu kanalda neler olacak hemen anlatıyorum. Klan savaşı olacak. Zula'yla alakalı olacak zaten hep. Sonra VS olacak. Rekabet olacak. Öyle. Klanımıza katılmak istiyorsanız, yani videolarda yer almak istiyorsanız aşağıda açıklamada Gökmen ve benim Instagram adresim çıkacak.
Bombayı kur ve patlat.
Oradan takip edip bize yazarsanız biz size geri dönüş yaparız. Bu şekilde yani ilk videomuz bu şekilde olacak. Gökmen nasılsın, iyi misin?
Kötüyüm.
Neden? Sadece A vardı ama neyse.
İşte bak Zeynep
Bombayı kur ve patlat.
Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuzu ayarlamaya çalışacağım. Yani tam ayarladıktan sonra linkini vermek istiyorum. Çünkü yoksa yani kötü olur. Oo.
Gladio kazandı.
Yoksa beğenmezsiniz.
sürekli hapşırıyorum lan.
Efendim?
Sürekli diyorum hapşırıyorum.
Bombayı kur ve patlat.
Ha. Geçmiş olsun.
Korona, kesin korona oldum ha.
Allah korusun. Bu arada arkadaşlar biz Gökmen'le kuzeniz yani bilmiyorsanız da artık. Büyük ihtimal benle insan olarak yani konuşmamışsınızdır. Yoksa genelde Gökmen'le kuzen olduğum herkes biliyor. Ne yapıyorsun? Gel buraya gel. Vurma vurma vurma. Bak vurma. Ben de geliyorum. Vurma. Gökmen ne yapıyorsun? Hadi zıpla. Dur dur dur. <laughs> Öyle arkadaşlar yani. Biz de çok uzun bir video yapmak istemiyoruz. Öyle kendimiz yani ben de bu sene 8'e başladım. Gökmen 7'ye başladı. Öyle.
Sana lan
Gladio kazandı.
Tamam tamam gel.
Bu elde oynayalım, videoyu bitirelim.
Hadi bakayım.
Bombayı kur ve patlat.
Çok uzun bir video olmasını istemedim zaten. Öyle tanıtım videosu olacak. Dediğim gibi bize ulaşmak istiyorsanız aşağı tarafta açıklama kısmında veya yorumlara da koyarım. İkisine de koyarım. Instagram'ımız var. Oradan yazabilirsiniz. Evet Gökmen, video kapanışı yapalım mı?
Yapalım.
Bombayı kur ve patlat.
Bekle. Yanına geleyim. Vurma, tamam mı?
Tamam.
Gel. Aa. Gel. Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Aşağı taraftan like atıp kanala abone olup Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Takipte kalın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.